Bekir Hazar, Timothy. Seçimin ertesi günü Soros kalp krizi geçirdi, öldü diye bir haber yayıldı. Çok güldüm. Zira fazlasıyla anlamlı bir dedikoduydu bu. Türkiye'de muhalefetin en çok kazanmasını isteyenlerin başında geliyordu Soros. Yeryüzündeki Erdoğan düşmanları listesinde ilk 10'da yer alıyordu. Erdoğan muhalefete fark atınca kahrından kalbinin sıkışması ihtimali yüksekti. Ancak hemen bir açıklama geldi Soros'tan. Ben ölmedim diyordu. Türkiye'de Boğaz'daki zenginlerden devrim yapmak için yüklüce vakfına bağış geldiğini açıklayan adam, ölmedim deyince bir kez daha güldüm. Elon Musk dün beni bir kez daha bir hayli güldürdü. Yeryüzünde küresel sermaye adına tetikçilik yapıp, parasıyla ülkelerde fitnecilikte zirveye yerleşen, ülkelerde yaptığı paralı sivil darbelerle övünen Açık Toplum Vakfı kurucusu Soros'a ağzına geleni söylüyor, yardırıyordu. Soros yeni bir manipülasyona imza atıp, elindeki milyonlarca dolarlık Tesla hisselerinin tamamını sattığını açıklıyordu. Aklınca bu hisseden ben kaçıyorsam siz de kaçın mesajı vererek Elon Musk'ın şirketine darbe indirmeye çalışıyordu. Elon Musk bu manipülasyonla darbe girişimine sert cevap verip Soros'u X-Men filmindeki kötülerin kötüsü Magneto'ya benzetiyordu. Soros fitnecisi için insanlıktan nefret eden bir zevat diyordu. İşte bu Soros, vakfı aracılığıyla Türkiye'de ülkemizi anlatan bir fotoğraf yarışması başlatıyordu. Jüri heyetinde de baş köşeye küresel sermayenin yayın organları ve Erdoğan düşmanı Independent'te editörlük, The Guardian'da yazarlık yapan Timothy Ash'ı oturtuyordu. İşte bu Timothy, Elon Musk'ın deyimiyle manipülasyoncu ve insanlıktan nefret eden Soros'tan yüz binlerce dolar alan bir elemandı. FETÖ'cünün en tepeye oturtulduğu Radikal gazetesinde de yazıları Türkçe'ye çevrilerek yayımlanıyordu. George Soros'un fonladığı Avrupa Dış İlişkiler Konseyi, ECFR adlı düşünce kuruluşu, Timothy Ash'in en çok faaliyet gösterdiği kurumdu. Berlin, Paris ve Roma'da Soros'un fonlarından yüz binlerce dolar alarak birçok etkinliğe katılan Timothy, Soros karşıtı Macaristan Başbakanı Orban düşmanlığıyla da biliniyordu. Soros'un emriyle Orban'ı sürekli eleştiren, Macar ekonomisinin sadece olumsuz yönlerini gündeme getiren Ash, Orban'ın diktatör olduğuna inanıyordu. Soros'a bilgiler veren bir İngiliz istihbarat ajanı olduğu iddia edilen bizim Timothy, aslında bu konudaki savunmasıyla iddiaları doğrulamıştı. Ajan değilim ama düşman hatlarının gerisindeki bir askerim demişti. Soros geçmişte birçok kez Timothy'yi cebine dolar yığarak fitne için bizzat Türkiye'ye göndermiş ve paneller düzenlemişti. Yukarıda bizim Timothy dedim bu elemana. Çünkü bizim muhalefetin de akıl hocalarından biriydi. CHP lideri Kemal Bey Londra'daki tefecileri gezerken ilk önce bu Timothy ile buluşmuştu.
Bunu ben uydurmuyorum. Timothy'nin bizzat kendisi söylüyor. Tabii o dönemde bizzat Erdoğan'ı indirecek kahraman olarak görmüş olmalı ki bu Timothy, Kemal Bey'le Londra'da buluşma şerefine nail olmuş. Ancak seçimde yediği tokatı görünce U dönüşü yapıverdi. Seçim öncesi muhatap alıp birlikte İngiliz çayı içtiği Kemal Bey için seçimden sonra Kılıçdaroğlu ile görüştüğümde bu adamın Erdoğan'ın dengi olmadığını anlamıştım deyiverdi. Boş demeye getiriyor yani. Erdoğan düşmanı Timothy endişelenmiş güya o buluşmada Kemal Bey'in yetersizliğinden. Neyse biz gelelim asıl meseleye. Küresel sermayenin tetikçilerinden, Soros'un kullanışlı elemanlarından Timothy ile Kemal Bey neden buluştu bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Soros Tesla hisselerinde nasıl manipülasyon yaptıysa, onun yavrusu Timothy de bizi muhalefetin Erdoğan'ı indirebilmesi için bir çağrı yaptı. Seçimlerde ikinci tur öncesi borsada spekülasyonlarla ekonomiyi hedef alın diyerek hem de. Çökertin ekonomiyi kazanın diyor muhalefete. Türkiye ekonomisinin çökmesini isteyecek kadar delirmiş bu Türkiye düşmanı şizofren heriflerle Kemal Bey neden görüşür? Niçin oturup akıl sorar anlamıyorum. Kandil'den tutun FETÖ'ye kadar destek alan muhalefet, Timothy gibi küresel sermaye tetikçisinden de medet umarsa, tabii ki seçimlerde başlarına Timothy kadar taş düşer. Küresel sermaye Türkiye'nin bulduğu doğalgazı, petrolü, Karadeniz ve Akdeniz'deki enerji rezervlerini, bor, hidrojen ve toryum yataklarını, savunma sanayimizin yazılımlarını istiyor. Çömerek ve kepçeyle götürerek hem de. Onları anlıyorum. Kemal Bey de bu tefecilerin Türkiye düşmanı elemanlarıyla buluşup borç istiyor. Bu adamlar kepçeyle almadan vermez. Açık açık düşman hatlarının arkasındaki askerim diyenlerle İngiliz çayı içersen tabii ki her seçimde kaybedip batağa saplanırsın. Normal. Kılavuzu Timothy olanın burnu bataktan çıkar mı? Bekir Hazar.
Nedret Ersanel. Gider ayak ülkeye hizmetiniz olsun. Çekilin. Ne atlattığımızın, nereden döndüğümüzün farkında mıyız acaba? Siyaseten azalsa da teknik olarak bu tehlike sürüyor. 13 Mayıs'ta şöyle bağlamışız. Şimdi seçime saatler kala sorarım. Onlarca hükümet, onlarca farklı siyasetçinin iktidarında ve yüzlerce derdin, felaketin arasında bu kadar yıl bozulmadan duran, direnen Türk dinamiği nedir? Bilmem ama yaşanıyor. Gördünüz mü demeyeyim, gördüler mi diyeyim. 14 Mayıs'ın ikinci tura kapı açması, ilk tur çıktılarının değerlendirilmemesi handikapı yaratıyor. Yanlış olur. Mesela Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti, Saadet Partisi yönetimlerinin siyasi edep gereği istifa etmeleri yetmez, siyasetten çekilmeleri gerekiyor. Bu daha az faturayla tahsil edilemez. Türkiye'de hiçbir karşılıkları olmadığı gibi istenmedikleri de ortadadır. Bu partilerin liderleri aldıkları oy oranlarıyla Cumhurbaşkanı yardımcısı mı olacaklar, Türkiye'yi mi yönetecekler? Ya da kontenjan, kerhen başkalarının oylarıyla milletvekili olarak milleti mi temsil edecekler?
Bu oy miktarları sadece başarısız bulma değil, cezalandırmadır. Buna rağmen çıkıp hiçbir şey olmamış gibi siyasete devam etmek pişkinliğe girer. Bunu yapacaklar mı? Tabii ki hayır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ezik ve enkaz siyasi artıklar olarak tutunmaya çalışacaklar. Ancak ülkeye zarar verdiklerini herkes görüyor. Sayın Oğan'ın performans göstereceği duruşundan dahi anlaşılabilirdi. Ortada bir stil var. Üstelik geleceğe ilişkin umut vaat ediyor. Önemli midir? Elbette. Kendisi de seçmenden oy talep ederken herkes Sayın Oğan siz şöyle iyisiniz, böyle iyisiniz. Hadi o zaman destek verin diye oy istedi. Bunu da aldı. Fakat %5'lik oy kümesinin tahlil edilmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanlığı oy oranıyla ittifak oyu arasındaki fark nasıl anlaşılmalı? Ondan önce de bu seçim milliyetçilerin seçimi oldu. İndirgemeciliğin basitlemesinin önünü kesmek gerekiyor. Çünkü devamında Avrupa tipi aşırı milliyetçiliğin içine atarlar. MHP büyük başarı gösterdi. İYİ Parti içinde de hissediliyor. Keza Oğan kulvarında da. AK Parti'de zaten var. Ama ne var? Hepsi vatan savunmasıdır, nefsi müdafadır. Milliyetçilik yükseliyor genellemesi değil. Türk milliyetçiliği vatanseverliktir. Türkiye yüzyılıyla hesaplaşacağıza cevaptır. Dönelim %5'e. Milliyetçi vurgu, göçmenler politikası, PKK terörle mücadele, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yansıyan oyun %2'nin Oğan'la birlikte tam olarak arkasında durduğu budur. Ancak geri kalan %3 içinde ilk turda oy verin bize, ikinci tura bakarız oyları. Sayın Muharrem İnce'den yadigarlar, doğrudan milliyetçiler var. Bu anlamıyla emanettir. Bu seçmen kitlesine Oğan olmasaydı kime oy verirdiniz diye sorulsa cevap Millet İttifakı olmayacaktır. Çoğu milliyetçi çizgiye aittir ve CHP HDP'yi içeren ittifakın bileşeni olmazlar. AK Parti her şeyi eksiksiz yapsa dahi standart yorulmanın getirdiği kayıplar olacaktır. Hepsi budur. 22 yıldır iktidarda olacaksınız. Bu süre içinde 10 ülkenin başına gelebileceklerin 10 katı başınıza gelecek. Sandıktan 1,5 ay önce 50 bin vatandaşınızı kaybedeceksiniz. Ekonomiden şikayetler olacak. Başta afet bölgesi açık ara birinci parti çıkacaksınız. Görülmüş şey değil. 7 parti ve 7 düvele rağmen. Kayıplarda standart yorulma o kadar tarif edilebilir ve makuldür ki parti içi değerlendirmeler dışında politik arenada istismar edilebilecek boyutu yoktur. Erdoğan ise %49,5'la sadece Türkiye değil küresel güven abidesi olmayı sürdürüyor. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Başkanlarının Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katkısı nedir? CHP oylarındaki artış 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimlerine kıyasla %2 nüfus artışı bile izah edebilir. Kaybedenin Kılıçdaroğlu olduğu tartışılmaz. Ancak alternatif olarak adı geçen iki belediye başkanının Türkiye çapında karşılığı olmadığı da ortada. Her iki politikacının prens olup olmadığını bilemem ama veliaht olmadıklarını da özellikle CHP içi ve seçmenleri görmeli.
Bu yüzden parti içi taht oyunlarını baştan kurmak zorundalar veya en güzeli kralı, prensleri, veliahtı bırakıp tahtı düzeltmeye çalışmalarıdır. Maalesef Türkiye'nin sorunu muhalefettir. Z kuşağına ne oldu? Milyonlarca genç seçmenin hepsini ilk kez oy kullananları Gezi Parkı çapulcularından sanmanın sonucu bu işte. Sanki bu ülkede milliyetçi muhafazakar ailenin çocukları yok, değil mi? Nedret Ersanel.